Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün G T A San Andreas'te Recep İvedik ile karşınızdayım. Bu Recep İvedik arkadaşlar biraz böyle zayıf falan filan, böyle kaslı maslı. Sebebi ise arkadaşlar bu Recep İvedik'in böyle e, genç halleri, <laughs> savaşçı halleri arkadaşlar, böyle tozu dumana kattığı zamanlardaki halleri arkadaşlar. Ve bugün Recep İvedik'le böyle etrafı tarayacağız, milleti öldüreceğiz. Mesela arkadaşlar şöyle bir M dört alayım bir dakika, bak şimdi bak bu çeteler bana hava atmış, bak aa oradan gelin lan buraya. Bir dakika, sizi neyle öldürsem, benzin mi döksem? Oo, susturucuyla mı tarayayım sizi? Adam olacaksınız oğlum. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin öyle hava atıyorsun? Paranızı alırım oğlum sizin. Bu arada arkadaşlar shift olayına falan tam alışamadım. Bak şimdi bir dakika, şurada da bir tane adam vardı galiba. Gelin buraya. Aha kaçıyor bir tane karı. Gelin bakayım. Oo taksi var. Taksi. Taksi. <laughs> Taksi at beni içeri. Ben geldim. Bir dakika. Al beni. Aha taksi bak. Lan sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? <laughs> Sıkıyorlar vallahi sıkıyorlar. Bir dakika durun, sakin ya. Bir nefes. Aha. Sen ne yapıyorsun oğlum lan? Sen ne yapıyorsun? Kafana uçururum seni. Aa, adam kafası koparttık arkadaşlar. Adam kafasını koparttık. Bir dakika şimdi. Sakin olalım ve bu aha uçak mı geliyor? <laughs> Recep İvedik uçaklar saldırıyor. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu Recep İvedik e, diğerlerinden, normal bir Recep İvedik'ten daha şey, yani daha genç. O yüzden dolayı böyle kaslı maslı şekil mekil abim. Şu <laughs> bir dakika şöyle yaklaşayım da. Abi <laughs> Abi şu surata bakar mısınız? Bu ne ya? Neyse. Polis. Polis, ben manyağım. Beni içeri al polis. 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 Bir dakika, kaç kaç kaç. iki yıldız oldu. Vallahi iki yıldız oldu. Kaç kaç kaç. Bu arada e, bakalım dört beş yıldız yapabilecek miyiz yani? Ölümsüzlük hilesi mi yazsam acaba? Ölümde telefonla ölümsüzlük hilelerini falan yaştım arkadaşlar ve bakalım. Abi. Bir dakika. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Adam olacaksınız oğlum. Ben manyağım. Ben çılgınım. Bir dakika, oyunun sesini kısacağım bu arada. Biraz oyunun sesini kısmam lazım. Şöyle aynen. Adam olacaksınız oğlum. Yangın söndürücüyle öldürürüm sizi. Bir dakika bakayım, değişik silahlar falan filan var. Bir dakika, şu yanlış hatırlamıyorsam şunun içine bir tane elmas mı öyle bir şey olması lazımdı. Bir dakika şöyle atacağım. At abi. At abi. Havaya uçuracağız bu. <laughs> Havaya uçuracağız buraları. Bak şimdi polis üstüme doğru gelecek. Gel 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 polis gel. Adam olacaksın. Abi çok özlemişim arkadaşlar. Eskiden ben bu oyunu deli gibi oynardım. Böyle çılgınlar gibi oynardım ve cidden bayağı bir özlemişim. Bir dakika şimdi o şşş. Ben Recep İvedik'im. Tanışmak ister misin benimle? Tanış lan benimle. Tanış lan benimle. <laughs> Tanış lan benimle. Kafasına sıktım ha, bakayım bir dakika. Şöyle yapardım ben eskiden. Şöyle şöyle arkadaşlar. Ee, kıpırdatırdım o karıyı. Adam oldu polis. Hepinizi öldürürüm. Ben Recep İvedik'im. Ben Recep İvedik'im. O değil de çeteler meteler bize saldırıyor abi. Gözünüzü seveyim. Normalde çeteler falan filan ne bileyim polislerle çatışması lazım. Çetelerle polisler takım oldular abi. Bana saldırıyorlar. Nasıl bir manyaksınız abi siz böyle? Nasıl bir çılgınsınız? Bir dakika.
Ambulans geldi bir dakika. Aman abi bozukayı suratına yersin. Adam olacaksın. Adam olacaksınız bir dakika. <laughs> Abi süper ya bir dakika. Atacağım. At abi. At abi buraları uçuracağız abi. Bir dakika. Hey Soyam. Hey Soyam iş görür arkadaşlar. Hey Soyam can kurtarır. Hey Soyam hepinizi havaya uçurur. Koştur koştur. Bu arada ölümsüzlük mü yazsam ne yapsam acaba? Haritayı açalım bakalım. Ee, şöyle bir tepeye doğru bakıyorum. Tepeye doğru abi. Diğer taraflarda ne oldu falan filan gözükmüyor. Neyse şöyle gidelim bakalım. Milleti öldürelim abi ya. Milleti bir tokat manyağını yapalım. Bir dakika abi şimdi. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Sen aha araba ezdi bir dakika. Hey soyam yazalım abi bir dakika. Hey soyam yazalım şöyle aynen. Bozuka var mı bozuka? Adam ol bir dakika. Hadi. Vurduk. <laughs> Ay vallahi vurduk. Koş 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 bir dakika. Hey soyam yazayım. Hey soyam. Ölümsüzlük mü yazsam acaba? Ölümsüzlük mü yazsam? Bir dakika. Bu arada ee, ölümsüzlük neymiş? Bagu Wix. Bagu Wix abi yazdım. Vallahi ölümsüzüm abi. Vallahi <laughs> vallahi ölümsüzüm. Patla patla patla, başka atamıyor muyuz? Başka atamıyor muyuz? Polis arabasına binmek istiyorum. Polis arabasına in. Aa, kapılar kilitli bir dakika. Şimdi bin. Bin. Aha bindik. Vallahi bindik. Koş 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 koş. Koş abi koş. Koş. Ateş ederim. Ateş <laughs> ateş ederim. Çekilin. Polis geldi. Polis geldi. Bu arada arkadaşlar şöyle bir nostalji tarzında hani G T A San Andreas'te böyle e, yarı Recep İvedik diyeyim ben buna. Yarı Recep İvedik, yarı insan arkadaşlar olmak istedim ama araba patlıyor. Gözünü seveyim, ben ölümsüzüm. Bir şey olmaz bana. Ben ölümsüzüm abi. Evet. Ee, araba içinde sanırsam patladığınızda ölümsüz de olsanız, e, Hulk de olsanız bir şey olmuyor herhalde. Sarkman sıfır hastaneye gitmek zorunda kalırsın. Tamam sıkıntı yok. Hastaneye e, gideriz abi. Hastaneye gideriz. Bir dakika şimdi kendine gel bakayım oyun. E, burayı sevmezdim işte. Ne zaman ölsem burada beni böyle bir on on beş saniye bekliyor diye. Bunu ayar olurdum abi. Tamam. Tamam tamam. Hadi. Hadi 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 hadi. Bunu nasıl... Aa bunu geçemiyorduk sanırsam ya. Vallahi şu anda uyuz oldum abi. Gözünü seveyim. Heh tamam kendine geldi. Hep buradan uyuz olurdum. Hep orada beklerdim böyle yirmi otuz saniye. Şimdi e, silahımız var sonsuz. Bir dakika şöyle gideceğim bakalım. Elimize böyle muşta alalım. Şöyle gidelim abi. Bak şimdi bu mesela arkadaşlar şurada bisiklet var. Ben mesela şurada bisiklet sürmesini çok severdim. Hani tam şu ileride bisiklet olması lazım ve ben deli gibi hani sürekli burada hani bisiklet sürerdim normal oyunda. Bakalım bisiklet neredeydi yanlış hatırlamıyorsam şuralarda bir yerde olması lazım. Bakalım şunun arkasında bir yerde olması lazım ya. Bisiklet yok mu abi burada? Bisiklet ha, tepede, tam tam tepede abi. Koş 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 bir dakika. Şey yazalım. Jetpack Man yazalım bir dakika. Neydi abi bu? Ee, Rocketman miydi? Aynen Rocketman. Uç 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 oraya doğru. <laughs> Hızlı hızlı. Hızlı hızlı tamam. Bırak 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 tamam. Bisiklete bin, bisiklete bisiklet sürelim biraz. İşte bu dostum. Şimdi diyor ki W'ye bas diyor. Şöyle space tamam. Ee, değişik hareketler space mi zıpla? Tamam şöyle bir gidelim bakalım. Koş abi koş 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 koş. Koş abi, ben arkadaşlar şurada deli gibi hareketler yapmaya çalışırdım. Hadi hadi.
Geri git. Yukarı bak, aşağı tuşları falan filan basıyor. Tamam şöyle bir gidelim bakalım. Mesela şuralardan bir atlayacağım. Birkaç hareket yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Aman abi. <laughs> Çaktırmadan. Ajan X hareketleriyle kop şöyle hızlanalım. Hızlan abi. Abi unutmuşum ben bu- bunu ya. Cidden unutmuşum arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle gidelim bakalım. Aman abi koş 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 koş. Hızlan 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 hızlan. Hop uç abi. Abi gözünü seveyim. Sıçramıyorum. Neyse ben gidiyorum buradan ya. Ben gidiyorum. Ben ağladım ya. Bir dakika şimdi. Dur abi dur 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 tamam. Şimdi ee, hafif şöyle uzaklaşıyorum arkadaşlar. Var mı? Var mı? Var mı? Bir dakika, susturuculu silah şimdi. Hop tak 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 tamam abi, tek yedi, tamam şimdi. Hemen binelim abi şu arabaya, gözünü seveyim. Polis, e, polisin yanında adam öldürürüz, bizi görmüyor arkadaşlar. O yüzden dolayı seviyorum ve şu anda araba adam bizi gördü. Polis bizi gördü. Polis adam olacaksın polis. Ah çarpamadım. Çarpamadım, bir dakika şöyle gidelim bakalım. Aman abi çaktırmadan çaktırmadan. Abi G T A San Andreas arkadaşlar çok güzel abi. Şu an çete, çete olayları falan filan aşırı güzel ve cidden özlemişim yani abi. Şu anda doz alıyoruz arkadaşlar. G T A San Andreas dozu. Aman abi bir dakika şimdi şöyle sakin olun dostum, bak şimdi abi şu çeteyi izleyeceğim. Aman abi hop bir tanesi diğeri bana sataşma. Aha <laughs> arkadaşını öldürdüm, adam beni takmadı bile. Nasıl bir manyaksınız abi ya. Nasıl bir psikopatsınız abi. Bunda aslında şöyle bir ne bileyim e, askeri bölgeler falan filan var. Oralarda şöyle bir çatışsak matışsak güzel olabilir ama. Bak şimdi abi. Adam ol bakayım. Adam olun. Adam ol. <laughs> Hepsini birden taradım. Ben gidiyorum buradan, görüşürüz. Ben gidiyorum abi buradan. Şöyle bir hızlı hızlı gidelim bakalım. Şuralarda uçma bölgeleri falan olması lazım diye yanlış hatırlamıyorsam ya. Neredeydi acaba şöyle uçma bölgeleri falan abi. Uçalım bir ya. Gözünü seveyim uçalım. Bir yıldız bu arada. Araba yanıyor. Koş abi koş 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 koş. Gözünü seveyim koş. Şuradan hemen tırman. Tırman abi şuradan tırman. Çok güzel abi, bir dakika şimdi. Abi koş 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 şu arabaya bin. Koş koş gözünü seveyim. Lan. Ah. Ah. Bırak hadi. Arabadan hızlı koşuyoruz bu arada. Çok güzel. Aha arabaya kapısını açtık tamam. Aha. Lan sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Bir mermi de aklını alırım senin. Adam <laughs> adam ne olduğunu şaşırdım. Abi dur kafanı kopartacağım senin. Hop. Tamam adamın öldü, öldü arkadaşlar, kesinleşti. Şimdi binelim bakalım şu güzel arabaya. Sakin ol dostum, bana ateş etme. Gidelim bak adamlar bana ateş ediyor arkadaşını öldürdüğüm için. Şimdi ee, yaşlı teyze var burada. Acaba şey yapabilir miyiz ya? Ee, bir güzel bir araba bulsak. Ondan sonra şöyle bir ne bileyim. Bir düdük falan öttürmeye mi çalışsak acaba? Bir dakika şimdi şöyle bir... Aa yıldız aldık arkadaşlar. Tam peşimizi bıraktılar. Vallahi orada yıldız olduğunu bilmiyordum. Şansa bala. Ee, aldık yani. Şimdi abi güzel bir araba bulmam lazım benim. Şöyle havalı böyle bir nasıl desem. Tam bir yarışçı arabası olması lazım abi. Şöyle sağa sola baka baka gidiyorum da hiçbir şey görmüyorum. Bir dakika sakin ol dostum. Sakin ol abi, güzel bir araba arıyorum. Güzel bir araba lan benim arabama çarp geri zekalı. Harbi geri zekalı, bir dakika sakin dur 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 dur. Lan mal mısınız oğlum, bana çarpıp duruyorsunuz lan. Oğlum vallahi tararım hepinize. Aklınızı alırım sizin. Aha güzel arabalar var orada. Vallahi güzel arabalar var abi.
Bir dakika şu e, abi gözünüzü seveyim. Bu ne böyle? Önüne gelen çarpıyor. Bir dakika şöyle gideceğim. Şu öndeki renkli arabaya gideceğim abi. Ee, bayağı buralar, buralardan uzaklaşmış mı oluruz? Bir geri dönelim. Şehre doğru gidelim ya. Vallahi abi gözünüzü seveyim. Güzel arabanın ağzına sıçmakta bir numara adamlar ya. Bu nasıl bir ana yol abi ya? Katil gibi burası maşallah. Bir dakika dostum. Adam bak şu tır tırı bir taramak istiyorum. Tır. Tır gel oğlum buraya. Adam olacaksın oğlum bir dakika. Yardır yardır, durmak yok, durmak yok, yardır. Adamsın tamam şimdi. Gerizekalı mısın oğlum? Ağzına sıçarım senin ha. Bir dakika in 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 in. Ağzına sıçtım oğlum sizin. Hepinizin ağzına sıçtım sizin, bekleyin. Hepinizin ağzına sıçtım. Nerede bozuka? Ay ağzına sıçtığımın arabaları sizin. Hay ağzınıza osurduğumun arabaları, geberin oğlum. Vallahi geberin, ayar oldum şu anda. Vallahi ayar oldum. Var ya ayar ayar ötesi oldum hem de. Lan bak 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 hareket bak. Şimdi yakından sıkı he, he soyam yazalım abi bir dakika. He soyam. He soyam. Lan. He soyam. Heh sonunda oldu bir dakika. Nerede bozuka, nerede bozuka, tamam şimdi. Abi siz uzaklaşın buradan. Gözünüzü seveyim var ya bu arabalara ayar oldum abi. Bana ikide bir böyle yok çarptılar, yok bilmem ne yaptılar. Uçak neredesin uçak? Ben de sınırsız bozuka var burada. Ben de burada sınırsız bozuka var. Ben ölümsüzüm. Öldüm abi, vallahi öldüm. Abi gözünü seveyim nasıl bir şeydir bu ya. <laughs> Abi yalnız bayağı bir özlemişim. Tamam burada dolduk tekrardan. Tamam koş. Koş abi koş. Şimdi güzel bir araba bulup bir tane ee, kızın yanında düdük öttürmemiz lazım abi. Şimdi bakayım güzel bir araba var mı burada? Bakayım şöyle koşuyorum. Polis falan filan da var burada ama dikkatli olmamız lazım. Çaktırmadan abi sağa sola bakalım bakalım. Testereyi almayın ne? Ee, abi hiç güzel araba da yok ya. Gözünü seveyim böyle havalı bir araba bak şu değil de. Şöyle bir yardıralım bakalım abi. Yardır koş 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 oğlum koş oğlum koş oğlum. Koş oğlum tamam. Dandik gelen araba. Bir dakika şu arabayı alıp. Bir dakika şu arabayı alıp bir şey mi yapsam? Dostum kusura bakma ama. Sen bir ineceksin, adam olacaksın. Alacaksın başı. Şimdi düdük neyle öttürülüyor abi? Ee, düdük neyle öttürülüyor? Bir dakika ayarlara girelim bakalım. Kontroller. Ee, kontroller. Araç kontrolleri. Fren, geri hızlan. Ee, trip, skip, skip, abi nerede ya? Korna, korna abi caps sökmüş tamam. H ile öttürüyor tamam şimdi. Bir tane şey bulacağız abi şuradan. Bakalım. Şöyle gidiyoruz bakalım abi. Çaktırmadan sakin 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 arabayı çizmek gibi bir niyetimiz olmasın sakın. Sakin abi. Arabayı ne çizeceğiz ne çizdireceğiz abi. Dikkatli olmamız lazım aman abi. Deniz kenarlarına mı gitsek acaba? Şöyle bir gidelim. Aman sakin ol polis. Hah.
Sakin ya, gözünü seveyim polis ama senin suçun ya. Abi polis üstüme çarpıyor, sonra diyor ki bir yıldız diyor. Senin ben ağzını otur osurayım ya. Bu nasıl bir mantıktır ya? Uyuz oldum. Burada ne araba böyle oynatırdık ha. Vallahi billahi bir dakika. Bir yıldız var abi. Ne yapacağım ne edeceğim hiçbir fikrim yok. O yüzden dolayı şöyle vere yardırıyorum bakalım abi. Yardır yardır yardır. Aradan geçerim, çizik atarım. Aman abi sakin. Fazla çarpma arabayı. Güzel. Güzel abi. Fazla bir e, sıkıntı çıkmadı arabada. Güzel abi. Sakın çarpmayın arabaya. Çok iyi, çok iyi. Abi gözünü seveyim. Nasıl yerlere geldim ben böyle ya? Şeye geldim sanırsam. Büyük yerlere gel abi. Abi bu ne, bu ne ya? Bir dakika şöyle bir gidelim bakalım. Abi gözünüzü seveyim ama sen hayvan mısın sen ya? Nasıl bir araba kullan? Bak sakin kullanıyorum. Sakin bak adam geri zekalı. Abi intihar edelim bari. Gidelim yakalanalım, bir şey yapalım ya. Uyuz oldum şu anda. Yakala polis, yakala. Yakala. Bekle oğlum sen. Ağzına sıçtım seni şimdi. Ağzına sıçtım seni şimdi. Kırmızı araba. Ağzına sıçtım seni şimdi. Geri zekalı. Aa, öldür beni, öldür öldür. Öldür abi. Öldürün öldürün. Motorumu patlatayım, ne yapayım, yanımda motor patlatayım. Ölümsüzüm zaten. Ha, canım gidiyor, tamam. Tamam öldük abi. Adam akıllı bir şey yaptırmadı. O kırmızı gerizekalı arabaya ayar oldum var ya, ağzına sıçtık yalnız o arabanın. Vallahi ağzına sıçtık. Adam ikide bir arabasıyla bana çarpıyor. Gözünü seveyim, nasıl bir malsın ya. Vallahi sinirlerim yok oldu ya. Bir dakika şimdi. Ee, güzel bir araba bulmak için şöyle bir koşuyoruz bakalım. Güzel bir araba bulalım. Taksi olmaz. Bir dakika, şu araba güzel de o çete arabası hiç gerek yok abi. Hiç birilerini öldürmek istemiyorum. Koşalım koşalım koşalım. Aa bak şu araba güzel mesela, gel bakayım. Polis var yakında ama. Polis bir gitsin bakalım. Dostum kusura bakma ama e, seni aşağıya atmak durumundayım. E, polis de orada, bir dakika çaktırmadın abi. İn bakalım aşağıya. Kusura bakma dostum. Adam olacaksın. Tamam. Tamam tamam tamam. Şimdi abi hemen şuradan uzaklaşalım, yoksa polise molise şikayet edebilirler. O yüzden dolayı şöyle çaktırmadan abi. Ajan X gibi. Ajan X gibi. Tamam sakin abi. Şöyle hemen gidelim bakalım. Gidelim bakalım. Tamam şimdi. Ee, şöyle bir etrafta tur atalım bakalım abi. Buralar güzel mekanlar ya. Buralar harbi sakin böyle güzel mekanlar yani. Bir dakika şimdi şuradan sakin abi. Abi nasıl araba kullanıyorsunuz siz ya? Yazıklar olsun abi. Vallahi yazıklar olsun yani. Bir dakika şimdi şuradan tekrardan şu sola girmek istiyorum. Şimdi. Hadi. Hadi. Kaçıyor, kaçıyor. Neden kaçıyorsun? Neden kaçıyorsun? Düdük öttürüyorum. Kaçma, gel. Gel. Gel, ben gizli polisim, gel. Düdük öttü bak. Triplere bak. Vallahi billahi hareketlere bak ya. Vallahi billahi ya. Hadi abi. Hadi. Hadi bak ben Recep İvedik'im bak. Ben Recep İvedik'im bak. Ne öyle hareket mi hareket ya. Abi hadi. Hadi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi. Hadi gözünü seveyim. Uğraştırma öyle el kol hareket yapma, bozuka çekerim. Vallahi bozuka manyağı yaparım seni. Vallahi bozuka çılgın yaparım seni, hadi. Hadi. Kesin arkadaki adam yüzünden ha. Hadi.
Hadi abi. Hadi gözünüzü seveyim. Hadi gözünüzü seveyim abi. Nasıl bir çılgınsınız siz böyle ya. Hadi. Abi şu o adam gitti kesin şimdi binerler abi. Bak o ben gizli polisim. Sizi e, içeri hapsetmek zorundayım. Bir dakika. Şöyle bir dönmek istiyorum bakalım abi. İlerlerde pek şey yok. Bir dakika geri gel. Geri tamam. Sakin olun. Sakin olun. Sakin hadi. Hadi. Abi el kol hareketi yapmayın. El kol hareketi yapmayın bak hadi. Bak sakin sakin düdük öttürüyorum. Hadi binin artık. Bozuka manyağı yapacağım şimdi. Vallahi bozuka manyağı yapacağım. Hadi abi. Hadi el bak el kol hareketi yapma diyorum sana. Hadi. Bin abi. Hadi. Bin. Binmiyorlar ya. Vallahi binmiyorlar. Delireceğim ya. Hadi abi, hadi abi. Hadi. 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 Hadi gözünü seveyim. Ne koşuyorsun? İnşallah araba çarpar orada sana. Hadi abicim, hadi bin. Gözünü seveyim. Polis sen bin bari. Hadi. Ben gidiyorum buradan. Bunlar bunlar çılgın çıktı ya. Bunlar vallahi ikide bir el kol hareketi yapıyorlar. Ayar oldum. Bir dakika şimdi. Ee, son kez e, bir kere daha şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım bunu başarabilecek miyiz yani. Aha. Hadi. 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 Bak, arabam kırmızı bak. Arabam kırmızı. En sevdiğin renk kırmızı sanıyorum ki. Hadi. Hadi gözünü seveyim. Silah tüccarıyım ben. Silahlarım var. Hadi bin. <laughs> Abi nasıl manyağız biz böyle ya? Manyağız abi, vallahi manyağız. Hadi abi gözünü seveyim. Vallahi deli oldum ya. Az daha ileri gidelim bakalım arkadaşlar. Cidden şansımız yok ya. Vallahi şansımız yok yani. Şimdi bir dakika. Aman abi sakin, çarpmayın sakın. Çarpmayın sakın. Sakin. Şöyle yavaş yavaş gidelim bakalım. Ee, şöyle sağa doğru dönelim bakalım. Sakin abi, sakin bakalım. Abi etraf bomboş buralar ya. Vallahi bomboş buralar. Şöyle bir sol yapalım bakalım. Şuralarda insanlar var. Sakin olun dostum. Sakin olun şimdi. Ee, şurada arkadaşlar bir etrafta tur atalım. En kötü. Ee, yavaştan videomuzun sonuna gelelim yani ama bir şöyle bakıyorum abi, etrafta hiç kimse yok ya. Vallahi G T A San Andreas'a girmişken birkaç etrafa baksaydık yani. Bir dakika. Aha bak bir dakika. Bak bu olacak, bu olacak abi, bu olacak. Hadi. Hadi. Ben gizli polisim. Ben gizli polisim hadi. Binmiyorlar abi, vallahi binmiyorlar. Vallahi binmiyorlar. Ha biniyor. Binmiyor. Bin hadi. Bin hadi bak kaldırıma çıkarttım senin için. Hadi bin. Hadi bin. Gözünü seveyim.
Sen kaşındın. Hepiniz kaşındınız oğlum. Hepiniz neye bulaştığını farkında değilsiniz oğlum. Hepinizin kafasını uçuracağım. Adam olacaksınız. Adam ol. Adam ol. Ah! Adam olacak. Sen kafanı uçururum. Vururum hepinize. Vallahi vururum. Arabayı patlatırım. Bir dakika. Pat ah! Vallahi ölüyoruz. <laughs> O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsiniz. Böyle nostalji tarzında arkadaşlar G T A San Andreas oynamak istedim. Eskiden oynadığım gibi normal. Ee, yine arkadaşlar oynamak istedim. Yani bayağı bir unutmuşum ama yalnız oyunum. Bu arada daha fazla arkadaşlar G T A San Andreas ve daha fazla bu tarz nostaljik videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.